Arkadaşlar selam. Açıklama kısmında 3 tane fabrikadan yeni çıkmış bıçak çekilişimin linki var. Toplam değeri 70.000 TL. Hala katılmadıysanız aşağıdaki linke tıklayıp katılabilirsiniz. Ayrıca siteye bakiye yüklerken FVB kodumu da kullanırsanız bedavadan ekstra %10 bonus geliyor. Bir de bedavadan 50 cent bakiye kazanıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. FVB kodumu kullanıp çekilişe katıldıysanız hemen güzel bir kasa savaşıyla başlayalım. Normalde geçenlerde ben bir eldiven katladım. Eldiven bug'a girdi arkadaşlar. Envanterimizde böyle durdu. Hala düzeltemediler. Yani ne çekebiliyorum itemi ne satabiliyorum. İlginç bir bug'da şu anda. Bir bakalım kasa savaşı açan var mı? Şurada 322 dolarlık var. Burada bir kasa savaşı var. Ben buna katılacağım ya. Jizzle Drizzle. Hadi bakalım. Yeni kasalardan koymuş. Katlayabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. İlk kasalar ucuz. Son kasa pahalı biraz. Hadi bakalım. 13 dolara 10 dolar. Kötü şu anda. İkinci kasadan ne çıkardık? Bizimki daha pahalı. Aynen öyle. Son kasaya kaldık. Bu arada rezalet itemler çıktı. Yani şu paraya bu itemlerin çıkması çok tatsız. Yani son kasadan iyi bir şey çıkarmamıza rağmen bakın verdiğimiz 78 doları katlayamadık. 20 dolarda zarar ettik. O yüzden çok kötü bir kasa savaşıydı. Hani sevinemedim açıkçası. Specialist'ten bir iki 3 tane koyalım. Daha sonra gidelim şu pahalı kasadan 3 tane koyalım. Nerede abi? Yeni gelen kasaların. Bir tane de yeni gelen kasaların en pahalısından. Hemen normal modda bir kasa savaşı başlatalım. 4 kişilik 2 vs 2. Bakalım buradan güzel bir şey çıkartacağız mı? Şimdi Eternal Fire oyuncularını göremedim. O yüzden çok da korkmamıza gerek yok. Ama bu Groovy botu bazen çok iyi itemler çıkartabiliyor. Umarım onlardan birini şu anda bu kasa savaşında yapmaz. Devam edelim. Öndeyiz 40 dolar. Hadi oğlum. Specialist. Eyvah. Eyvah eyvah. Neyse ki çok fazla fark yokmuş iki bıçak arasında. Hala geçebiliriz. Pahalı kasalara geçtik. Şu an bu kasanın tanesi 120 dolar. Ama içinden çıkan itemler 16 dolar mı? Şaka gibi. Güzel güzel. Sevinmeyelim arkadaşlar. Çok erken sevinmek için. Çünkü bir anda şu Hunter kasasından Dragon Lore bile çıkabilir karşıya. Bu 120 dolarlık yeni gelen kasa şu sitede hayatımda gördüğüm en kötü kasa. Hani 120 dolar verip bu kadar batılamaz. 903 dolar vermiştik. Güzel. 200 dolar kar ettik kişi başı. Hatta güzel bir item verdi envanterimize. Onu da çekmeyi deneriz. Kasa savaşlarıyla devam ediyorum. Hatta bir şey diyeyim mi? Şunu ben bir çekmeyi deneyeyim. Yanlışlıkla Phase 2 falan gönderirlerse en az 500 dolar karımız olacak. Tabii ki böyle bir şey mümkün değil ama bir umuttur yaşamak diyelim ve kasa açmaya devam edelim. Mesela Mantis kasası var. Bu da 120 dolar. Bu da 120 dolar. Bir de bundan çıkanlara bakmanızı istiyorum. Underdog açacağım. Çünkü iki tane kasa savaşı yapıp ikisini de kazandım. Bence bundan daha iyi itemler gelecek. Net ya, buna eminim abi. Adımı yazıyorum buraya. İlk kasadan bize bıçak çıktı maalesef. Underdog kurduk. Düşük çekmemiz gerekiyordu. Neyse ikinci kasadan eyvah eyvah 823 dolar. Az önceki bahsettiğim şey buydu. 360 dolar verdik mesela kişi başı. Adamlar gitti 750 dolar falan kazandı. Yani böyle bir kasa savaşı bu.
Trade'imiz de gelmiş dostlar. Hemen bir kontrol edelim bakalım güzel bir phase'de göndermişler mi? Zınk diye bakıyoruz. Phase 3 ise direkt reddediyoruz. Phase 2 ve Phase 4 düşündürür. Phase 4 mü lan bu? Phase 3 olmasın. Phase 3 maalesef direkt reddettik, kapatıyoruz. Kasa savaşlarına geldim. Add case diyorum. Hemen yeni bir kasa savaşıyla devam ediyorum. Mantis'i sildik kafada. Bu da bize zarar ettirdi. Bu sefer Anders koyacağım. Geri kalanlara da bir tane Arrow, bir tane Serpent koyalım. Kasa savaşını normal modda başlatalım. Çünkü Underdog da bize uğurlu gelmedi. Bu sefer uğurlu gelmesini diliyoruz ve kasa savaşını izliyoruz. Hadi abicim. Zınk ilk kasalardan yine fena değil aslında. Biz 160 dolar çıkarmışız. Karşısı 157. İkinci kasadayız. Zınk. Çok kötü ya. Hani bugün pahalı kasalardan düşük item çıkarma günü galiba. Yani ben başka bir şey... İşte bu kadar. İşte bu kadar ya, bunu bekliyordum ya. Hani böyle konuşayım da güzel item atsın diye böyle konuştuk ve görmüş olduğunuz gibi 2000 dolarlık ticket'ı kaptık. Kişi başı da 625 dolar verip büyük ihtimalle 1500 dolar falan alacağız kişi başı. Yok, o kadar alamadık ama bir 1200-1300 var. Bak 1359 dolar tertemiz abi. Son bir 400 dolar bakiyemiz kaldı. Bununla da gelin şöyle bir kasa savaşı yapalım. 7 dolarlık bu kasadan 3 tane koyacağım. Bundan 2 tane koyacağım. 55 dolar. Sonra geleceğim en pahalı kasadan bir tane zınk diye yapıştıracağım. Ve bu kasayı açabileceğiz. Hatta şundan 2 tane koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Gayet güzel bir kasa savaşı oldu bence. Şöyle ucuz kasaları koyduk. En sona da en pahalı kasayı koyduk. Bakalım katlayabilecek miyiz? İzliyoruz. İlk kasa 5 dolar. 5 doları geçebildik mi? Geçtik. Hayret. Şaşırıyorum. İkinci kasadan geçebileceğiz mi? Geçemedik. Geçmişiz lan. Yine 6 dolar item geldi. Güzel. Devam. Bir diğer kasadan yine geçtik galiba. Geçememişiz. Bu sefer çok ucuz çıktı. Karşısı da iyi bu arada. Bizi geçmişler hatta. Aha. Eyvah eyvah. Bir tane 8 dolar, 5 dolar kasadan 80 dolar item çıkardılar. Fenasal. Gerçekten fenasal. Neyse, son kasaya kaldık. Bu kasalardan kazanmamız imkansız artık. Son kasadan ne çıkarsa o gelecek abi. O kazanacak yani. 333 dolarlık Hunter kasası açılıyor ve kaybettik. Yapacak bir şey yok dostlar. Adamlar da zarar etti bu arada. Kar edemedi. Açıklamadaki 70.000 TL değerindeki çekilişime katılmayı unutmayın.